Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere borcamda pasta tarifim var arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz pastanın tarifi birazdan sizlere sunacağım inşallah. Bir tane de kendim tadına baktım. Gerçekten harika olmuş arkadaşlar. Mutlaka yapın diyorum. Hadi şimdi buyurun hep beraber izleyelim tarifi. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Borcam pastamızın kekini öncelikle yapımını gösteriyorum. Bir cam, cam kabın içerisine üç tane yumurtayı kırdım. Üzerine bir su bardağı şeker ilave ettim. Yarım su bardağından biraz fazla zeytinyağını ilave ettim. Bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya. Bunları güzelce mikserle çırpıyorum. Kremsi bir kıvam alana kadar. Ve daha sonra arkasına da iki yemek kaşığı kadar e, kakao ilave ettim. iki su bardağı unum vardı, onu ilave ettim. Ve bunları şimdi yine güzelce çırpıyorum. Çırptıktan sonra yarım su bardağı e, değil de tam bir su bardağı yetiyor aslında. Burada çekimde yanlışlık yaptım. Bir su bardağı süt ilave edin, tam geliyor. Ve güzelce şu karışımı elde etmeniz gerekiyor. Gayet güzel bir karışım oldu. Tam istediğim gibi. Ve bunu şimdi fırına gönderiyorum. yüz seksen derecede kürdan testi yaparaktan pişiriyorum. Evet arkadaşlar, borcam pastamızın kremasına geçiyorum şimdi. bir litre sütü boşaltıyorum. Evet, bunu koydum. Daha sonra üzerine bir tane yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı un, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı da e, nişasta ilave ettim. Şimdi bunları güzelce çırpacağım. Hem çok basit bir pasta, çok kolay yapılabilecek bir şekilde, yani herkesin evinde olan malzemelerden yapılıyor zaten. İnanın yapın, yedikten sonra bana da puan vereceksiniz. Şimdi arkadaşlar kremam oldu, kıvamına geldi. İçerisine bir tane vanilya, ocaktan aldıktan sonra tabii ki şu anda altı yanmıyor. Ve bir yemek kaşığı da tereyağı veya margarin ilave edebilirsiniz. Ben nişastasını iki buçuk yemek kaşığı kullandım arkadaşlar. iki yemek kaşığı biraz az geldi. iki buçuk yemek kaşığı ilave ettim. Ve şimdi bunu pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Kekim fırından çıktı. Üzerine de bir su bardağına yakın, yani yarım su bardağından biraz fazla sütümü de kekimin üzerine veriyorum şöyle hepsine.
İnanın çok lezzetli oluyor bu pasta. Mutlaka yapıp deneyin. Her tarafına güzelce eşit bir şekilde döküyorum ve sütünü çekmesini sağlayacağım. Bir taraftan da üstünün ganajını hazırlıyorum. iki yüz milim e, sıvı kremam vardı. Buna ilave ediyorum. Ve elimde şöyle bitter çikolatalar vardı. Elimde kalan neyse onları kullanmaya çalıştım daha çok. Biraz ondan attım. Ve biraz da içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar da Nutella ilave ediyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Ve elime şöyle bir avuç da damla çikolata vardı. Onu koydum. Şimdi güzelce bunları karıştırıyorum. Arkadaşlar o az geldi. Paketin hepsini koydum ben. Siz de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü rengini anca veriyor. İçinde krema olduğu için. Ve güzelce şimdi karıştırıyorum. Bunu ocaktan alıyorum. Şu şekilde paketin hepsine ilave ettim demiştim. Üzerine istediğiniz kadar renginin koyuluğuna göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ona göre çikolata ilave edebilirsiniz. Arkadaşlar üzerine şöyle yapmış olduğum muzları tek tek diziyorum. Şöyle şu şekilde hepsini üzerine muzlarını dizdim. Ve daha sonradan üzerine yapmış olduğumuz kremayı döküyoruz. Ve arkadaşlar şöyle de en son üzerine de çikolatalı sosu gezdiriyorum. Şahane oldu. Her tarafına mümkün olduğunca yayıyoruz çikolata sosunu. İnanın çok güzel bir tarif oldu. Mutlaka yapın, deneyin diyorum. Buraya kadar tarifimi denediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bunu da şöyle güzelce her tarafına eşit bir şekilde çikolatasını yediriyorum. Tabii bunu çikolatasını ne zaman döküyoruz? Ee, üzerinin kremasını sürdükten sonra ben bir saat dolapta beklettim buzdolabında. Ve daha sonradan üzerine çikolatasını döktüm arkadaşlar. Yoksa sıcak sıcak ikisi de olmaz. Mutlaka iyice soğuması gerekiyor. Hatta bunu bir gün öncesinden yapıp daha sonra ertesi gün yemeniz daha iyi olur. Şu şekilde her tarafına yediriyorum. Ve tatlım bitti arkadaşlar. Üstünün çikolatasını döktükten sonra bir dört beş saat kadar buzdolabında beklettim. Ve şimdi şöyle kesiyorum. Sizlere içinin nasıl olduğunu göstereceğim. İnanılmaz harika görünüyor.
Üzerlerine de şöyle tekrardan çikolata parçaları atıyorum. Hepsinin görüntüsü muhteşem dursun diye. Hem de tadına lezzet katsın diye. Mutlaka siz de yapıp deneyin arkadaşlar. Siz değişik şekillerde de süsleyebilirsiniz. Ben çikolatalı olduğu için daha çok çikolata kullanmak istedim. Biliyorsunuz aynı zamanda beni Instagram'dan Renkli Tatlar Selda'dan da takip edebiliyorsunuz. Oraya da beklerim sizleri inşallah. Evet, bunları döktükten sonra üzerine de şöyle kırılmış şam fıstığını süs olarak şöyle üzerlerine döküyorum. Evet, görüntüsü de gayet süper oldu arkadaşlar. İnşallah tadı da öyledir. Şimdi sizler için tadına bakacağım. Ve şimdi sizler için şöyle bir tane tadına bakıp göstereyim arkadaşlar. Dokusu, içi gayet güzel görünüyor. İnanılmaz güzel olmuş arkadaşlar. Mutlaka yapın, deneyin diyorum. Gerçekten borcamda pasta hem çok kolay hem de çok lezzetli. Çok da kolay yapabilirsiniz. İnşallah bir dahaki tariflerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.